Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala şefii zunubina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allamteni min te'vilil ahadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ed-duâ'u huve ibadeh. Sadaka Resulullah fîmâ kâle ev kemâ kâl. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün dua ve adabını işleyeceğim. Dua, çağırmak, istemek, yardım talep etmek. Biz kul olarak Yüce Rabbimizden yardım talep ediyoruz. Dua ederken sevgimizi dile getiriyoruz. Allah'tan tazim duygular içinde lütuf istiyoruz. Kul bütün benliğiyle Yüce Yaradan'a yöneliyor ve ona istek ve dilekte bulunuyor. Dua adeta Rabbimize yaptığımız bir köprü niteliğinde diyalog kuruyoruz. Biz yüce makamlara veya herhangi bir rütbeli birisiyle buluşmak için bile yani izin almamız için bir sürü prosedür gerekiyor. Ama duada böyle bir şey yok. Ellerimizi açtığımız an direktmen Rabbimizin yanında oluyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Ed-dua muhyi ibade", yani dua ibadetin özüdür buyuruyor. Allah ile kul arasındaki münasebet konusunda Hazreti Peygamber'e yöneltilen bir soruda Kur'an-ı Kerim şöyle cevap veriyor. Kullarım beni senden sorarlarsa bilsinler ki ben gerçekten onlara çok yakınım. Bana dua edince dua edenin duasına cevap veririm. O halde doğru yolu bulmaları için benim davetime uysunlar, bana iman etsinler. Dua bir ibadet olduğu için asıl karşılığı ahirette verilecek. O yüzden hani dünya hayatına karşılık taleplerimiz olduğu zaman duam kabul edilmedi, duama cevap verilmedi gibi şeyler söylemek pek mümine yakışan sözler değil. Ahirete kalmış olabileceğini düşünelim. Tabii ki de dünya ile ilgili taleplerimizde Yüce Yaradan yine karşılık verip dünyada lütfedebiliyor bazı şeyleri.
Dua ettiğimiz zaman psikolojik olarak bir rahatlıyoruz. Bu çok önemli, bir huzur doluyor insan için, mutlu oluyor. Çünkü derdimizi Rabbimize anlatmış oluyoruz. Başkasına anlattığımız zaman belki yüzümüze vuracak, belki başka bir şey, hani başka yerde konuşacak ama Rabbimize anlattığımız zaman o asla yüzümüze vurmayacak ve günahımız varsa affedeceğini her zaman söylüyor. Asıl şimdi dua adabına gelelim. Ne yapacağız? Dua ederken nelere dikkat edeceğiz? Çünkü belli bir prosedür var. Her yere istediğimiz gibi gidemiyoruz. Aynı şekilde dua ederken de belli prosedürlere uyarsak duamızın kabul olmasına vesile olacak. Duadan önce tövbe edeceğiz. <clears throat> Çünkü günah işleyen, haramlardan uzak durmayan bir kulun duası kabul edilmeye layık değil. Peygamberimizin şöyle bir hadisi var. Allah yolunda seferler yapmış, üstü başı tozlanmış. Bir adam ellerini semaya kaldırıyor. Ya Rabbi, Ya Rabbi diyor. Oysa yediği haram, içtiği haram, giydiği haram, gıdası haram. Böyle birisinin duası nasıl kabul olunur diyor. O yüzden yediğimiz şeyleri, içtiğimiz şeylere gerçekten çok dikkat etmemiz, özen göstermemiz lazım. Duaya başlamadan önce Allah'a hamd edeceğiz. Önce Eûzü Besmele çekeceğiz. Sonra Allah'a hamd edeceğiz ve Peygamber Efendimiz'e salavat getireceğiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biriniz duaya başladığı zaman Allah'a hamd ve övgüyle başlasın. Sonra Peygamber'e salat etsin. Sonra dilediği duayı yapsın buyurmuştur. Dua ederken Esma-ül Hüsnaları da yer verelim. Yüce Allah en güzel isimler Allah'ındır. O halde ona güzel isimlerle dua edin buyuruyor. Mesela diyeceğiz ki hastalandık. Ya Şafi olan Rabbim bize şifa ver diyeceğiz. Ya Rezzak bize helal rızık ver diyeceğiz. Bu şekilde Esma-ül Hüsnalarının anlamlarını bilip duamıza yer verirsek daha güzel bir dua etmiş olacağız. Duada zaman ve mekan yok. İstediğimiz yerde, her yerde yapabiliriz. Ama özellikle böyle Arefe günü olur, gecesi olur, 3 aylarda olur, geçtiğimiz Ramazan, <laughs> yani birkaç gün Ramazan birkaç gün önce bıraktık yani. Geçtiğimiz Ramazan'da inşallah bol bol dua etmişiz. Ramazan ayında, yine Kadir Gecesi'nde, Cuma gününde veya bayram gününde ve gecelerinde, ezanla kamet arasında ve secdedeyken yapılan duaların daha çabuk kabul olacağını dair hadislerde var. İnşallah bu zamanlarda yapmaya özen gösterelim. Dua yaparken ihlaslı ve bilinçli bir şekilde yapalım. Yani dua ederken o şuurda olalım. Bir yandan ay yemek ne oldu, kaynadı mı, ocakta yemek var mı değil. Ay çocuk geldi mi falan gibi düşünmeyelim. O an duamıza odaklanalım. Çünkü konuştuğumuz kişi basit bir kişi değil yani. Allah ile konuşuyoruz. Bunun farkında olalım. Derdimizi ona direktmen arz edeceğiz. Başka şeylerle meşgul olmasın zihnimiz.
Dua ederken ellerimizi açacağız semaya doğru ve dua bitirdiğimiz zaman yüzümüzü, ellerimizi süreceğiz. Hadislerde bu şekilde geçiyor. Dua edeceğimiz zaman kabul olacağına inanarak dua etmemiz lazım. Yani inanacağız. Bu duam benim kabul olacak. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam "Ud'ullahu ve entum muqinu bil icabe." Kul dua kabul edileceğine kesin olarak inanarak Allah'a dua edin buyuruyor. Böyle bir tavsiyesi var. Dua ederken bağırmamıza veya yüksek sesle söylememize gerek yok. Zaten Allah bize şah damarımızdan bile daha yakın. O yüzden kısık sesle yalvararak Allah'a dua etmemiz gerekiyor. Tavsiye edilir bu şekilde. Dua ederken duamızı tekrar edebiliriz. Sürekli isteyebiliriz. Yani ısrarlı olmakta duada bir problem yoktur. Ve duadan vazgeçmeyelim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, Rabbime dua ettim de kabul edilmedi diyerek acele etmediğiniz sürece Allah duanızı kabul eder buyurmuştur. Dua ederken bir yandan Allah'a karşı o korku ve saygı içerisinde, bir yandan da istekli ve ümitli bir şekilde olunması gerekiyor. İstediğimiz zaman dinimizce günah sayılan konularda istemememiz lazım ve aşırıya gidilmemesi lazım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, kul günah olan şeyleri talep etmedikçe veya sıla-i rahim kopmasını istemedikçe duası icabet görmeye, yani kabul edilmeye devam eder buyurmuştur. Sadece darlıkta, sıkıntıda veya korku anında dua etmem, hani ederiz de sadece o zamanlarda etmeyelim. Huzurlu, ferah, mutlu olduğumuz zamanlarda da dua edelim. Çünkü Peygamberimizin yine şöyle bir hadisi var. Sıkıntılı ve musibette uğradığı zamanlarda Allah'ın duasını kabul etmesini isteyen kimse rahat zamanlarında çokça dua etsin. Yani sadece hani rahat zamanlarımızda Allah'ım sana şükür olsun bana bu nimeti verdin demek değil de hani o nimetin infak olur, sadaka olur, zekat olur, bu tarz şekilde fiili olarak da bir dua yapmamız gerek. Çünkü kardeşimiz zulme uğruyor, Allah'ım sen yardım et. Eğer yani tamam duamızı zaten edeceğiz ama fiili olarak da bir şeyler yapmamız lazım duamızın kabul olması için. Darlık, bolluktayım, bol bol var, Allah'ım sen olmayanlara ver gibi bir söz söylemenin bir anlamı yok. Allah bana vermiş ki ben de gideyim başkasına vereyim. Bu şükrümü böyle eda edeceğim. Fiili olarak bunu da yapmış olacağım.
Dua ederken sadece Allah'a dua edeceğiz. Aracı koymayacağız. Her namazda Fatiha suresinde ne diyoruz? İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Diyoruz ki Allah'ım yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz diyoruz. Böylelikle sadece Allah'tan istediğimizi ikrar etmiş oluyoruz. Ölçülü olunmalı, aşırı gidilmemeli demiştik. Mümin Kur'an ve sünnete uygun bir şekilde dua etmesi lazım. Haddi aşmaması lazım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, bazı toplumlar duada aşırı gidecekler, sınırı aşacaklar, siz onlardan olmayın buyuruyor. Peki duada haddi aşmak, sınırı aşmak ne demek? Duanın usul ve adabına uymamak, istenmeyecek şeyleri istemek, dinen haram olan, yasak olan şeyleri istemek. Mesela kumar oynayacak, içki içecek, cinayet işleyecek veya herhangi bir kötü fiilde bulunacak. Allah'ım sen bana yardım et. Bu denmez. Uygun değil. Bu haddi aşmak olur ve Allah haddi aşanları sevmez. Dua etmeyi hani bilmiyoruz, belki bilmiyoruzdur. Nasıl edeceğiz? Peygamber Efendimizin ve peygamberlerin duasına bakacağız. Kur'an'da birçok örnek var. Hastalandık. Hazreti Eyüp nasıl şifa diledi Allah'tan? Hazreti İbrahim ateşe bir sıkıntıya düştük. Hazreti İbrahim ateşe atılmadan önce nasıl dua etti? Hazreti İbrahim ailesine nasıl dua etti? Birazdan şey yapacağım, söyleyeceğim yine onu. Hazreti Yunus yine balığın karnına sıkıntıdaydı. Nasıl dua etti? Aynı şekilde bakacağız. Kur'an'da dualarımız bol bol mevcut. Hazreti Peygamber'in bir duasına örnek vermek istiyorum. İnşallah bunu dilimize pelesenk eder ve bol bol söyleriz. Allah'ım acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten, yaşlılıktan, katı kalplilikten, gafletten, düşkünlükten, zilletten ve meskenetten kuşkusuz sana sığınırım. Fakirlikten, küfürden, fasıklıktan, ayrılık ve ihtilaftan, nifaktan, gösterişten ve riyadan sana sığınırım. Amin. Dua edik. Müslümanın Müslümana bol bol dua etmesi lazım. Şöyle küçük bir kıssa anlatacağım. Meşhur hadis alimi Ebu Davud gemiye binecek. Gemiye biniyor. Gemi biraz böyle sahilden uzaklaşıyor. Rıhtımda bir adam hapşırıyor ve elhamdülillah diyor. Ebu Davud bunu görüyor. Ve hani uzaklaşmış gemi, inemiyor. Nasıl ineceğim? Kaptana bir miktar ücret ödüyor. Hani kaptan diyor bana bir sandal ayarla, rıhtıma çıkmam lazım. Sandala biniyor, rıhtıma çıkıyor. Gidiyor o hapşıran ve elhamdülillah diyen adamı buluyor. Diyor yerhamükallah diyor kardeşim diyor. O kadar önem veriyor. Yani ne diyor? Allah'ın rahmeti ve inayet üzerine olsun kardeşim diyor. O da diyor yehdina ve yehdükumullah diyor.
Allah hepimizi hidayete erdirsin diye dua ediyor. Sonra tekrar ücretini veriyor, kayıya biniyor, gemiye gidiyor. Gemidekiler soruyor. Hani niye böyle bir şey yaptın, ne gerek vardı buna dedi. Dedi ki belki o elhamdülillah diyen kardeşimin duası kabul olacak bir kuldu. Ben neden böyle bir fırsatı kaçırayım diyor. Bu kadar önemli müminin mümine dua etmesi. İnşallah birbirimize bol bol dua edelim. Sonuç olarak dua bir ibadet. İnsanın her zaman duaya ihtiyacı var. Dua ettiğimiz zaman Allah'ı Rab olarak tanımış oluyoruz. Ona kul olduğumuzu zikretmiş oluyoruz. Onun lütuf ve keremine sığınmış oluyoruz. Onun sevgisini kazanıyoruz ve ayrıca sevap da kazanıyoruz. Dertlerimizi anlatıyoruz, sevap kazanıyoruz, rahatlıyoruz. Ve kalben huzura ermiş oluyoruz. Her zaman duamız Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar olmalı. Yani ey Rabbimiz bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellik ver. Bizi cehennem azabından koru. İşte Hazreti İbrahim sürekli bu duayı eder ve biz de her zaman bunu kullanırız. Ey Rabbimiz benim günahlarımı, annemin, babamın ve kıyamet sabahına kadar bütün müminlerin günahlarını bağışla. Cenab-ı Hak dualarımızı Kabe-i Muazzama'da yapılan dualar hürmetine, Ravza-i Mutahhara'da yapılan dualar hürmetine, Arafat'ta yapılan dualar hürmetine kabul etsin. Bizlerin üzerine her türlü belaları def, hayırları fetheylesin. Cenab-ı Hak yapmış olduğumuz bütün ibadetleri ve taatleri kabul etsin. Bizi kendisine hakiki kul, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gerçek anlamda ümmet eylesin. Ve yarın huzuru mahşerde, ey iman ile huzura ermiş olan kul, iyi kullarımın arasına katıl ve cennetime gir diyen kullarından bizlere eylesin. Amin, amin. Bi hürmetil enbiya vel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha, kemas salavat.